Anne. Ah ah ah. Bir şey olur, bir şey olur. Turgut beni yakala, tamam mı?
Böyle gollerimi açaydım iki yani. Gitme. Değil.
Abi ben çok iyi park edici değilim.
Park edici.
Kontrol. Ayağa kalk bak. Aynen.
Bayağı iyi park ediyormuşum bu arada.
Baya baya mükemmelsin.
Tabi açacak. I'm calling.
Tansiyonum düştü. <laughs> Çok iyiydi. Ne röportaj yapalım mı? Frenine basmayın.
Fren.
Abi yukarıda havalı mıydım?
Çok havalıydın. Çok yükseldin.
Ben hep yüksek. Güzel sürdünüz, güzel uçurdunuz. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Ayağına, sa- ayağına sağlık.
Abi sen çok iyi bir insansın.
Ben yalakalığımı yaparım. Hemen arkasından zart yalvarma moduna geçerim.
Seni sağ salim uçurdum diye.
Evet.
Paraşütü kapatacağız şimdi.
Ne yapacağız?
Paraşütü kapatıyoruz.
Ha, çekileyim. Yürü git dedim. Was I good?
What is the alcohol night? The first thing you have call.
Love it. It's very soft, very soft, very, very nice.
Thank you.
Hadi seni çözeyim.
Çözme. <laughs> Hayır. Ya bir şey söyleyeceğim, bir dakika. Ya denize düşersen?
Yok anasını.
Bir şey olmaz.
Orada düşüyor.
Ben de atlarım seninle beraber.
Aslan ya. Teşekkür ederim. Beni çok iyi gönderdin ve getirdiğin için.
Ne demek?
Allah razı olsun.
Ne demek? Allah cümlemizden razı olsun inşallah.
Allah sana döviz versin.